TEKNOFEST başladı, Tarım ve Orman Bakanlığı standı ziyaretçi akınına uğradı. Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali TEKNOFEST, 128 kurumun katılımıyla Adana Havalimanı'nda kapılarını açtı. Kentte ilk kez gerçekleştirilen festivalde Tarım ve Orman Bakanlığı da geniş bir standla yer alıyor.
Ben Mersin'den geliyorum. Yani bize Tarım Bakanlığı böyle bir heyecan yaşattığı için çok teşekkür ediyorum kendisine.
Bakanlığa bağlı kurumların kullandıkları teknolojileri tanıttıkları etkinlik en çok da çocukların ilgisini çekiyor.
Türkiye'nin en büyük teknolojik fuarındasın. Neler hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım, çok güzel olmuş. Çok mutluyuz buraya geldiğimiz için. Buradaki standları görerek Türkiye'nin güzel noktalara geldiğini ve gelişim gösterdiğini görüyorum.
Çok güzeldi, büyüktü ve 10 numara.
Teknolojiyi böyle ulaşım araçlarını bilgisayardan mesela kontrol edebiliriz o yüzden.
Şu standda böyle hareketlerle uçaklar falan uçuruyorlardı. Onları çok beğendim.
Gelecek şimdiki günden daha iyi olacak. Eskiden nasılsa daha iyi olacak bence.
Teknoloji hakkında yani ilerlemesi çok iyi bir şey. Bunları söylemek istiyorum.
Burada pek çok tarım teknolojisi gördün. Neler hissediyorsun? Tarım hakkında ne düşünüyorsun teknoloji tarımı?
Yani İlerleyen zamanlarda ben de böyle şeyler yapmak istiyorum. Ve bana bunlar örnek oldu.
Neler gördün? Anlatabilir misin?
Uçak gördüm. Arabalar gördüm.
Sen de ileride yapmak ister misin bunlardan?
Evet.
Nasıl bir şey yapmak istersin? Hayalini paylaşır mısın?
Araba.
Gurur duyuyorum bir kere. Ülkemin böyle şeyler başardığını görmek yani insana gurur veriyor. Tüylerim diken diken ediyor. Yani böyle bir teknolojimizin olduğunu görmek ve yani bunu gözlemleyebilmek çok gurur verici bir şey bence. Bunlar da bence yani hem işçilerin işini kolaylaştırmak hem de daha verimli tarım yapmak için bence güzel bir avantaj. Oradaki teknolojinin ilerlemesi de bence gerekli bir durum.
Festivale öğrencileriyle birlikte katılan öğretmenler tarım teknolojilerindeki gelişmelerin geleceğimiz için önemini vurguladı.
Gelecek neslinde gerçekten böyle şeylere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Herkesin bir doktora, öğretmene, mühendise ihtiyacı olmayabilir. Bazen tarıma da ihtiyaç duyulabilir. Teknoloji çok ilerledi biliyorsunuz. İlerleyen safhalardaki gelişmeleri öğrencilerimle paylaşmak çok keyif verici gerçekten.
TEKNOFEST'te tarımın ve ormanın geleceğine dokunmak, yenilikçi projeleri yakından tanımak isteyen teknoloji meraklılarının Tarım ve Orman Bakanlığı'nın D bloktaki standını ziyaret etmeleri yeterli.